Koronavirüsle mücadele devam ederken özellikle vatandaşlar virüsten korumak için C vitamini bol olan ürünleri tercih ediyor. Semt pazarlarında en çok satılan ürünler ise limon, mandalina ve portakal. Fiyatlar ise malın kalitesine göre değişiyor. 2019 yılında başlayan ve tüm dünyayı etkisi altına almaya devam eden koronavirüsle mücadele sürüyor. Bu kapsamda yeni tedbirler alındı. Türkiye'de uzun bir aradan sonra hafta içleri saat 21 ile saat 5'e kadar sokağa çıkma kısıtlamaları uygulanıyor. Hafta sonları ise kısıtlama 2 gün sürecek. Virüse karşı vatandaşlar da kendilerini korumak için C vitamini olan ürünlere yöneldi.
Şeker 5 kilo 20. 2,5 2,5.
Özellikle kışın gelmesiyle en çok satılan ürünler ise mandalina, portakal ve limon. İnegöller semt pazarına giderek alışverişlerini gerçekleştiriyor. Pazarlarda fiyatlar ise malın kalitesine göre her tezgahta ayrı. Pazara gelenlerin bazılarının maske kuralını ihlal ettikleri görüldü. Bunların yanı sıra bazı pazarcı esnafın da maske takmadıkları göze çarptı.
Limon fiyatları uygun yani. Herkesin alabileceği fiyatlarda. İnegöl vatandaşına hizmet için buradayız biz de. Herkesin almasını tavsiye ederiz. Limon, sarımsak her yerde devadır yani. Alsınlar, memnun kalsınlar. Fiyatlarımız uygun. Yani pazardan alıp erkenden evlerine gitmesini tavsiye ederiz vatandaşlarımıza da. Şu an rağbet biraz daha yüksek.
Ne kadar alıyorlar?
Yani ne kadar? 3 kilodan aşağı 2 kilo, 3 kilo limon alanlar var yani. 10 kilo alanlar var. 5 kilo alanlar var. Kasa kasa alanlar var. Bunun yanında çok yani. Kasa kasa limon alanlar var.
Siz de memnunsunuz.
Evet, haliyle. Şükürler olsun. Ama biraz daha şu pazarlar ağır yani. İnsanlar bilmiyorum, olaylar çok farklı. İnsanlar da her şeyden korkuyor bir zahmet. Zor. Pazarda işler de biraz ağır. Ama şükür, buna da şükür.
Pazarlarda ise denetimlerin fazla olmadığı gözlendi. Giriş ve çıkışlarda daha önce zabıta ekipleri beklerken şimdi ise zabıtayı görmek neredeyse imkansız. 65 yaş üstü vatandaşların da saat 13'ten itibaren sokağa çıkmaları yasak. Ancak denetimlerin yetersiz olmasından dolayı büyükler yine kendi bildiklerini okuyor. Öte yandan daha önceki pazarlara göre yoğunluk ise eskisi gibi olmadığı görüldü. Pandemi nedeniyle vatandaşların kalabalık ortamlardan kaçtığı ifade edildi.